Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Computex 2023'te dikkatimizi çeken ürünlerden ve yeni teknolojilerden bahsedeceğiz.
Evet, şimdi öncelikle bu Computex dediğimiz zaman herkes için bir anlamı yok Recep, onu fark ettim. Bu fuar kültürü çok eskiden beri geliyor ama hani Computex nasıl bir fuardır, nerededir, siz niye gittiniz, ne yaptınız abi filan diye soranlar var tabii ki.
Evet, YouTube'unu yeni açanlar için kısaca bir açıklayalım. Computex Tayvan'da, yani uzak doğu oluyor değil mi Ali?
Uzak Doğu oluyor şu an, Uzak Doğu.
Evet. <laughs>
Nereden baksan bir 10.000 kilometrenin üzerinde olunca 9-10 bin kilometre uzak sayılıyor.
Evet, Türkiye'den tek uçuşla 12 saat boyunca uçup ulaştığımız Tayvan'da gerçekleşen bir bilgisayar fuarı. Zaten adı üstünde Computex, yani Computer Expo, bildiğimiz bir bilgisayar fuarı. Neden Tayvan'da? Çünkü Tayvan çip üretiminin ana merkezlerinden bir tanesi. TSMC dediğimiz dünyanın en büyük çip fabrikası da Tayvan'da yer alıyor.
Evet, yani Asus, MSI, Gigabyte, akla gelen Acer, böyle bir marka sayın, iPhone'un lens kapağı filan deyin, Tayvan'da üretiliyor. Bir şeyin içerisindeki işlemci Tayvan'da üretiliyor. Laptopunuzun menteşesi o da Tayvan'da üretiliyor. Üretilmiyorsa da tasarlanıyor, teknolojisi geliştiriliyor. Aslında adanın ahalisi kimler? Adanın ahalisi oraya yerleşmiş olan Çinliler. Yani ulusal olarak baktığınız zaman Çince dili. Fakat kültür olarak tabii anakara Çin'den farkları var. Politik olarak farklar var. Hatta gerilimler falan var ama konuyu biz güzel tutalım Recep. <laughs> Çok güzel bir ada ülkesi. Bayağı tropik. Hani gittiğimizde hava sıcaklığı falan kaç dereceydi? Biraz işin bence esprili <laughs> komik kısmından bahsedelim. 20 dereceden 30 dereceye böyle fırına girmiş gibi bir defa uçaktan indik. 12 saat uçuş sonrasında bir iniyorsunuz fırının içine.
Evet, yaklaşık 28 dereceydi biz vardığımızda. Bu sıcaklığa rağmen hava bazen yağmurlu olabiliyor. Hatta biz indikten kısa bir süre sonra tayfun uyarısı yapıldı.
Evet.
Sonrasında epey bir yağmur yağdı da biz dedik ki ya bu mu tayfun dedik. Meğersem tayfun Tayvan'ı es geçmiş arkadaşlar.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Yoksa ciddi anlamda hani uzaydan bakılan haritada görülen ciddi bir tayfun görüntüsünü gösterdiler bize.
Yani dev bir fırtına, böyle sahil şeritlerinde filan ciddi can ve mal kaybı yaşanan, şaka olmayan bir şey de biz Türkiye'den gittiğimiz için korkmuyor musunuz? Yok, biz korkmuyoruz. Tadını <laughs> filan geziyoruz hani böyle. Gerçekten bilsek korkacağız aslında Recep.
Evet.
Öyle bir olay. Hani bir de ben baktım mevsimsel tayfunların en büyüklerinden bir tanesi böyle Tayvan'ı teğet geçmiş, Japonya'ya doğru devam etmiş. Çok boğuk bir hava ya Recep, hava basık filan gibi bizim aramızdaki muhabbetler de bu. Tayvan'da bir yandan da biz metroyla, işte Uber'le, yaya bir şekilde bir yerden bir yere gidiyoruz. Şimdi otel, uçak, havalimanı, fuar merkezi, arada da mesafeler var. Böyle bir saat işte trenle bir yere gidiyorsun. Sonra 15-20 dakika oradan araçla başka bir yere gidiyorsun. Fuar merkezi ve fuar merkezinin dışındaki otellerde Bizim takvimimizi dolduran bir ton davet var aslında. Biz oraya bir yandan 12 saatlik uçuş yapıp indikten sonra bir yandan bu fırın gibi ortam, değişik nemli hava, aa ne güzel, bir yandan yabancı ülke diye karışık hisler içerisinde iş toplantılarına yetişmeye çalışıyoruz şeklinde bir manzara var aşağı yukarı.
Evet, indikten kısa bir süre sonra fuar başlıyor ve biz de fuarı dolaşmaya başladık. Bugün sizlerle birlikte fuarda özellikle dikkatimizi çeken ürünlerden bahsetmek istiyoruz. Benim ilk olarak dikkatimi çeken konu monitörlerde artık panel tiplerinin biraz daha OLED'e kayması olacak. Ofiste Ali hatırlarsan Asus'un OLED monitörünü incelemiştik.
Evet.
Ben fuarda Corsair'in de OLED monitörünü gördüm. Sonrasında hatta MSI'nin de QD OLED monitörünü gördüm.
Evet.
OLED monitörler artık biraz revaçta. Bizim şimdiye kadar incelediğimiz hem Asus monitörün panelini hem de fuarda gördüğümüz Corsair monitörün panelini LG üretiyor. Üreticiler aynı paneli kullanmasına rağmen kasada farklılık yaparak ön plana çıkmaya çalışıyorlar.
Şimdi bir ton kısa kısa video paylaştık zaten. Ben Instagram'daki örneğini açtım. YouTube'da gördünüz, Instagram'da gördünüz. İşte takip etmediyseniz TikTok'ta dahi Technopat'ın artık videolarını yüklüyoruz, paylaşıyoruz. Her platformda kısa kısa bu ürünlerden bahsediyoruz. Ama işte dediğin gibi ana trend OLED bir ara böyle alacak yürüyecek mi yoksa mini LED, mikro LED mi olacak diye tartışma vardı. Ben şunu görüyorum. Biri birinin yerini almıyor aslında Recep.
Evet.
Hiçbiri sonsuz adet üretilmiyor. Hiçbiri birinin yerini tam olarak almak üzere çıkmıyor. Şu an TN panelde de çok güzel panelde monitör çıkıyor. VA panelde devam ediyor, IPS'de devam ediyor, non-IPS oluyor ama dediğin gibi OLED'in miktarında ciddi bir artış var. Bu hem Samsung'un hem işte LG'nin hem diğer markaların artık bunu kullanması, üretmesiyle alakalı. Teknik özellikleri iyileşmiş arkadaşlar. Hatta incelediğimiz laptop modellerinde de OLED laptoplarında yaygınlaştığını görebiliyorsunuz. Asus'un da orada mesela OLED laptopları vardı. Ben özellikle gittiğim o standa baktım, bayağı bir model sayısı artmış Recep ve profesyonel ürünlerde de kullanıyorlar.
Kesinlikle OLED'in kullanımı artmaya devam ediyor. Fakat tabii ki sizlerin aklında OLED ile ilgili bazı sorular söz konusu. Örneğin işte burn-in durumları var vesaire.
Aynen.
OLED panellerin halen daha sorunları tamamen çözülebilmiş değil. Eskiye nazaran çok daha iyi. Yine üreticilerin bu konuda doğrudan monitörün firmware'inin içerisine yerleşmiş çözümleri var. İşte başlat menüsü bir yerde sabit duruyorsa onu hareket ettiriyor vesaire.
Hı hı.
Ekranda sabit görüntü durmaması için görüntüyü hareket ettiriyor monitör vesaire kendi içerisinden. Yani siz hiçbir müdahalede bulunmayın, hiçbir şekilde uğraşmak zorunda kalmayın diye yazılım kendisi ekranın, panelin yanmaması için gerekli önlemleri uyguluyor.
Ya markalar zaten hepsini kullanıyor. Aynı OLED ürünleri tanıtan markanın standında işte mini LED televizyon gibi böyle devasa ekran da tanıtılıyordu. Baktığın zaman hepsini üretip satıyorlar. Ona da böyle yaklaştığın zaman seni bir sıcaklık karşılıyor. Çünkü gerçekten çok yüksek parlaklık seviyelerine ulaşabilen ekranlar artık görüyoruz. Benim dikkatimi böyle 1000 nitin ötesinde 2000 nitlik parlaklıklar falan çekti. Yerel olarak, noktasal olarak hani güneş sıcaklığını ve parlaklığını vermeye başladı ekranlar artık Recep.
Evet, orada tabii akıllarda oluşan soru şu: OLED gibi bir teknoloji varken niye micro LED ya da mini LED gibi teknolojiler tercih ediliyor? Aslında bunun sebeplerinden bir tanesi de şu: parlaklık arkadaşlar.
OLED ile çok yüksek parlaklıklara ulaşmak biraz daha zor olabildiğinden dolayı üreticiler mini LED ve micro LED gibi çözümlere yöneliyorlar. Tabii ki bu çözümleri uyguladıktan sonra ekranın arkasında çok fazla LED olduğundan dolayı monitör ısınabiliyor. Bu yüzden de üreticiler monitöre fan takıyorlar.
Evet, şimdi bir de soğutma çözümlerine geçiyoruz orada. Ben gittim Cooler Master'ın merkezini gezdim. Cooler Master'ın orada endüstriyel soğutma çözümlerini gördüm. İşte 5G istasyonu da soğutacak. Pasif soğutmayı yapmışlar, aktif soğutmayı yapmışlar, süper bilgisayar soğutması, elektrikli araç soğutması. Benim dikkatimi çeken şey elektrikli araçlar dahi bu sıcaklık arttığı için her şeye bir soğutma ve alt bileşenler takılıyor. PC fuarı değil miydi bu derken şunu gördüm. Aslında bizim bilgisayar fuarında biraz bu sene kurumsal ürünlerde bir artış vardır Recep.
Evet.
Son tüketici elektroniğinin, son tüketici çözümlerinin yanı sıra firmalar zaten orada çok güzel para kazandık. Üzerine biraz daha kurumsal işler de yapalım demişler. Benim dikkatimi çeken ana Computex trendlerinden bir tanesi de buydu notlarımda.
Evet Ali, sen soğutma deyince ben hemen ekran kartı soğutmasına geçmek istiyorum.
Tabii ki.
Ekran kartları artık büyümeye başladı. Özellikle RTX 4000 serisinin çıkışıyla birlikte kartlar devasa boyutlara ulaştılar. Fuarda yine dikkatimizi çeken bir başka nokta daha fazla sıvı soğutmalı ekran kartlarının piyasaya sürülmesiydi. Ali, sen Asus'un Matrix modelini gördün, çektin.
Evet. Çok güzeldi.
<laughs>
Yani baktım şöyle bir tasarımda filan da böyle acayip işler çıkartmışlar. Hani bu model işte en yüksek frekanslar rekor kıran diye sergiliyorlar. Sen de MSI'nin standına gittin. Orada bayağı böyle prototip gibi bir soğutma gösterdin. Kafalar çok karıştı. Ben bakıyorum acayip yorum var videonun altında. Yani niye böyle bir şey yaptılar diye.
Evet. MSI Fusion Chill isimli bir soğutma teknolojisi geliştirmiş. Bunun da patentini almış. Şimdi ekran kartları artık 2-3 slot, hatta 4 slot kaplamaya doğru gidince MSI de şöyle düşünmüş. Ya biz radyatörü doğrudan niye ekran kartının üstüne koymuyoruz?
Evet.
<laughs> Ekran kartının üstüne radyatörü koymuşlar. Radyatörün üstüne de 2 tane fanı koymuşlar. Bu sayede ekran kartının soğutması yine sıvı soğutma oluyor. Fakat ayrı bir radyatör koymak zorunda kalmıyorsunuz kasaya. Bu sayede işte kasanızda yer olmasa bile sıkıntı teşkil etmiyor. Radyatörü doğrudan ekran kartının üzerine yerleştirmişler Ali.
Benim dikkatimi çeken bir diğer şey de yine senin çektiğin videolara bakarken şu oldu. Biraz daha böyle kasayı, soğutmayı, her şeyi kendimiz üretelim, birbiriyle uyumlu olsun tarzı bir şeyler var. Yenilik yapmak istiyor firmalar ama yenilik yaparken uyumlulukta bazen sorun yaşıyorlar.
Evet.
En önemlilerinden bir tanesi de bu senin de CES'te de gördüğümüz pinleri arkaya konulmuş anakart meselesi.
Bence en güzel noktalardan, son zamanlardaki en güzel gelişmelerden bir tanesi açıkçası. Buna bu topa ilk Gigabyte girmişti. Sonrasında Asus ve MSI'nin de girdiğini gördük. Artık pinleri arkaya alıyor üreticiler. Tabii ki bunları piyasada böyle toplu halde henüz satılırken görmedik. Zira bunun için bir de uyumlu kasa gerekiyor. Yani bu anakartları alıp kendi kasanıza maalesef takamıyorsunuz.
Evet.
Kasanın arkasındaki deliklerin buna uygun olarak açılmış olması gerekiyor. Ama ben doğru yönde bir hareket olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Yine de Ali, burada bir eleştiri yapmak istiyorum.
Tabii tabii.
Yani şimdi bir tanesi yapınca diğerleri onun arkasından devam ediyor.
Her zaman.
Her zaman öyle maalesef. Ya yakında Ali, <laughs> çok uzak olmayan bir zamanda Intel ATX 12VO standardını duyurdu. Bu 24 pinden kurtuldu.
Tam aklımdan geçen konu.
Ne zaman geçeceğiz diye izleyiciler devamlı soruyor. Ne zaman geçeceğiz sahi?
Ya Ali, inan ben de bilmiyorum. Yani madem anakart üreticileri bu kadar istekli kabloları arkaya almaya, kablo sayısını azaltmaya, geçin ATX 12VO'ya, 24 pinden kurtulalım, daha az pin koyalım.
Evet. Evet.
Bir de sadece 24 pin de değil. Şimdi işlemcilerin güç gereksinimleri arttığından dolayı Aynen.
İki tane 8 pin takıyorsun. Eski güç kaynağında 2 8 pin yok. Şimdi alsam taksam anakart çalışacak mı? İşlemcinin frekansı düzgün olacak mı? Böyle bir muamma. Hadi taktın, çalıştırdın, çalıştıramadığını geçtim. Ya biliyorsun 24 pin taktığın zaman kas kuvveti gerektiriyor ve anakart elinin altında esniyor.
Evet.
Herkesin eli o anakarttan 40 defa 24 pin çıkartıp takmadı. Şimdi servisteki adam ne var diyor. Ama herkes için öyle değil. Son kullanıcı için daha kolay standart olması lazım ya. USB 3.0 kablosunu eleştiriyordun. Hadi orada yenilik yapıldı neyse ki.
Evet, ön panel bağlantısı 3.1 Gen 2 bağlantısı nihayet biraz küçüldü ama dediğimiz gibi halen daha PC toplamak çoğu kullanıcı için zor. Zira 20 sene öncenin kabloları kullanılıyor. Ya benim Ali burada sorduğum soru şu. Mesela Asus'u örnek alalım ya da diğer üreticiler artık çoğu zaten kendi güç kaynağını üretiyor.
Evet. Doğru.
Kendi kasasını üretiyor. Yani Asus kendi güç kaynağını, kendi kasasını, kendi anakartını üretiyor.
Hı hı.
MSI o şekilde, Gigabyte o şekilde.
Evet.
Yani bunu bir bundle olarak satabilirler, toplu olarak satabilirler. ATX 12VO güç kaynağı, ATX 12VO uyumlu anakart ve yine pinleri arkada olabilen kasa, bununla uyumlu kasa.
Evet.
Yani bunu paket olarak satarlarsa aslında üreticiler, kullanıcılar açısından büyük bir kolaylık olabilir. Hem kablolar arkaya gidecek hem de kablo sayısı azalacak.
Evet ama dediğin gibi bir noktadan sonra şöyle bir şey çıkıyor. O parçayı çıkartıyorsun, öbür markaya takamıyorsun.
Evet.
PC dünyasının uyumluluğu ortadan kalkınca Apple gibi tamiri imkansız ürünler ortaya çıkabiliyor.
Evet.
İmkansız demeyeyim ama işte servise gidecek, servise orijinal parça getirecek. Hiçbir şey uyduramazsın, takamazsın. Üretim sıkıntılarını gördük Recep. Geçtiğimiz 2-3 yılda insanlar webcam bulamadı bilgisayara takacak. Yani şu an otomobil sıkıntısı hala devam ediyor. Sen bu uyumluluğu ortadan kaldırıp inovasyona çok fazla önem verip kendi markanı bağımsız hale getirirsen ne olacak? Piyasada arkadaşlar tedarik sıkıntıları ve fiyatlar bu sefer iyice yukarı doğru kırılır. Yani yenilik ile fiyatları çok arttırmamanın bir arasını tutturmaya çalışıyorlar. O yüzden sen yaparsan ben de riski Recep almış diye yandan geliyorum. Piyasa biraz böyle ilerliyor arkadaşlar. Eleştirirken arka planını da biraz anlatmak istedim çünkü.
Evet. Burada bence biraz Intel'in daha fazla öncü olması gerekiyor. Çünkü bugün PC toplamada kullandığımız çoğu standart aslında Intel tarafından belirlenmiş. ATX standardı da Intel tarafından belirleniyor. İşte güç kaynağı standartları da genelde Intel tarafından belirleniyor. Ama Intel tek başına PC pazarını domine edemiyorsa ya da üreticileri belli bir şey yapmaya zorlayamıyorsa AMD ile oturup bu konuda bir standarda geçmeleri gerekiyor bence.
Evet. Fuarda dikkatimi çeken bir şey de Intel, AMD ve Nvidia. Pek çok bilgisayara ana böyle hayat veren, en çok yekün tutan parçayı üretenler Kendileri böyle esas ana standarttan ziyade diğer üreticilerle birlikte yer aldılar fuarda. Nvidia işte kurumsal ürünleri tanıttı. AMD EPYC sunucular için işlemcilerini biliyorsun şimdi daha yeni etkinlikte Computex üzerine böyle anlattı, tanıttı. Yani biraz daha diğer üreticilerle omuz omuza dirsek temasını yapmaya gayret ediyorlar. Dediğin gibi standartları itmeleri gerekiyor bence de.
Evet, burada yine dikkatimizi çeken noktalardan bir tanesi PC fanlarıydı. Biz ne zaman videosunu paylaşsak alta şey yorumları geliyor Ali.
<laughs> Bu zaten vardı.
Ya kardeşim bu zaten vardı, Lion Lee yapmıştı. Tamam, tamam Lion Lee yapmıştık.
Tamam.
<laughs>
Bundan 20 sene önce de çoğu şey yapıldı arkadaşlar. Hatta 1967 yılında bunun kitabı da yazıldı. 1970'lerde, 80'lerde, 90'larda bunlar zaten yazıldı, çizildi. Konsept olarak bazılarının patenti 70'li 80'li yıllarda alındı. Şaka değil, gerçekten Amerikan patent arşivlerine giriyorsun. Soğutma patenti alınmış. Fakat sonrasında endüstriyel üretimi çok pahalı olduğu için, buna tesis ayrılmadığı için, talep olmadığı için bir kenara itilmiş. Ya adam çok güzel soğutma yapmış ama talep yok. Şimdi 1000 dolar bir tane fana ver desem vermez kullanıcılar.
Aynen.
İş bu kadar basit. Onu 100 dolara 50 dolara indirdiğin zaman böyle arada bir de piyasaya tekrar çıkartıyorlar bazı ürünleri. Abi yapabilirler aslında, laboratuvarda var ama yapmıyorlar. Muhabbetine buradan geliyoruz aslında. O fan vardı evet ama yeniden var şimdi fuarda ve satışa çıkacak.
Evet, satışa çıkması bence en önemli noktalardan bir tanesi. Daha önce CES fuarındaydık ve CES fuarında Thermaltake'in fanlarını görmüştük. Mıknatıslı fanlardı ve fanların 3 tanesini kablosuz bağlıyordunuz. Yani bir tanesine kablo bağlıyorsun, diğerleri mıknatıslı ona bağlanıyor.
Ben onu üreticilere dedim, çok alındılar bir de biliyor musun? Üreticiler ya bu bilmem markada şöyle bir şey yok. Hayır, bizimkisi plastik çıt çıtlarla giriyor. Başkası <laughs> hayır bizimkisi mıknatıslarla bak. Ya öyle bir detay yüzünden öyle bir kavga ediyorlar ki. Hani biz farklıyız diyor bütün üreticiler ve emin ol orada bir kaçan bir iki detay olabiliyor. Bir tanesi plastik çıt çıtlı tek taraflı yapmış, diğeri iki taraflı yapmış. Çok büyük fark var arada.
<laughs> Evet. Corsair de biraz farklı yapmıştı. Onların fanlarına da baktık. Benzer şekilde aynı Thermaltake'e baktığımız gibi. Ama genel olarak şunu ben beğeniyorum açıkçası. Ben PC monte ederken en nefret ettiğim konulardan bir tanesi bu RGB kablolardı.
Evet.
Yani çünkü RGB kablonun 4 tane pini var Ali.
Evet.
Taktım zannediyorsun. Meğersem pinler plastiğin arasına girmiş.
Ya sorma, o plastik ile metaller birbirinden ayrı ayrı. İçinde dans ediyor. O Molex güç bağlantısının da lanetidir ya böyle. Bir türlü birbirine girmez, Lego blok takamayan çocuk gibi böyle kalırsın. Yani koca adam bir kabloyu mu takamıyorum dersin. Arkadaşlar sorun sizde değil. Sorun bu standartların hiç değişmemiş olmasında ama işte buna çözüm. Tak yan yana koyuyorsun, temas ediyor, çalışıyor. Bir de bir ton kablo olur. 3 tane 4 tane fan yan yana takıyorsun. Kabloları ondan sonra böyle saç gibi bir araya getir. Araya kablo bağı yap. Yani kablo sayısını azaltıyorlar. Birbirine temas ya da pin kontağıyla fanları birleştiriyorlar.
RPM kontrollerini ve RGB kontrollerini ve bunların bağlantılarını da kolaylaştırıyorlar. Yani iyi bir yöne doğru gidiyor o kısım. Onu görebiliyoruz.
Kesinlikle RGB konusunda artık kasalardaki kablo karmaşası nihayet son bulacak ama söz konusu SSD'lere geldiğinde SSD'lerde tekrar bir büyüme trendi başladı. <laughs> PCI Express 5.0'ın hayatımıza girmesiyle birlikte SSD'ler devasa hızlara ulaşmaya başladılar.
Evet.
MSI'nin fuarda bir tane örneği vardı. Spatium M570 modeli, yanlış hatırlamıyorsam, hatta notlarıma bakayım. Evet, MSI'nin Spatium M570 modeli Ali fanlı geliyor ve hani mini bir ekran kartı boyutuna ulaşmıştı SSD ve tek başına da saniyede 10 GB gibi hızlar sunuyordu.
Bakayım.
MSI tabi işin biraz cıvkını çıkartmış fuar alanında. Bunlardan iki tanesini RAID 0 yapmış. Saniyede 20 GB gibi hızları göstermişlerdi.
Aynı benzer bir demoyu başka bir markanın standında da gördüm. Onlar tabii biraz daha radyasyona dayanıklı vesaire böyle kurumsal şeyler üzerinde çalışıyor. Onlar da sağlık alanında falan kullanılır mı diye SSD sergiliyorlar. Dediğin gibi yan yana bir araya getiriyorlar. Olay anladığım kadarıyla zaten NAND yonga üreticileri biliyorsun belli. Depolama belli.
Evet.
Kontrolcü üreticileri belli.
Belli.
Bunu hızlandırıp PCI Express 5 standardına getiriyorsun ama stabil bir soğutma, bunun entegrasyonu ve uygulaması devreye girdiğinde sen bu ürünü nasıl bir paket haline getiriyorsun? Kaçtan satıyorsun? Kullanıcıya ne sunuyorsun? Şimdi oyuncu SSD'sinde dediğin gibi kocaman bir ekran kartı gibi ama hem hız çok yüksek hem soğutma garanti hem depolamayı. Yani yanlış bir şey yapmadıkları sürece fuarda çok güzel SSD'ler gördük. Ben çok küçük olanlara da baktım, sen çok büyük olanlara da baktın. SSD'lerde şu an sıkıntı sadece kullanıcıların kafasında şu. Ya PCI Express 3.0'da almadığım bir şeyi 4'te 5'te alabilecek miyim? Gerçekten gerek var mı sorusu. Bu da başka bir videonun konusu olsun arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Gerçekten gerek var mı yok mu konuşuruz yani.
Evet. Özetle Computex 2023'te epey bir şey dikkatimizi çekti. PC'lerin artık daha kolay monte edilebilir hale gelmesini beğendik ama bunun piyasaya daha hızlı bir şekilde çıkmasını istiyoruz. Kablo karmaşasından nihayet kurtulacağız gibi.
Benim dikkatimi çeken konulardan bir tanesi artık firmalar çözüm üretiyor Recep. Standa çözümü ortaya koyuyorlar, çözümler sorun arıyor. <laughs> Yani birazcık tüketiciler tarafında talep gereken durumların olduğunu görmeye başlıyoruz. İşte pandemide çok fazla ürün talebi oldu. İnsanlar aldı bu ürünleri. Şimdi yeni bir şeyler aranılıyor. Kurumsalda ben yükseliş görüyorum dediğim gibi. Fuarın en başında ilk gün gezdiğim ağ ürünlerinde daha kurulumu kolay, daha işte bağlantıyı iyileştirici şeyler ortaya çıkmaya başladı. İşte Wi-Fi 7 olsun, yeni standartlar, kurulum kolay, hazır şablonlar, yazılım kısmında güzel gelişmeler var. Bunlar fuarda yine bu sene dikkatimi çeken şeylerdi ama şunu söyleyebilirim. Hani 2023 Computex'inden akılda kalıcı neler var? Arkadaşlar aslında uygulanabilir bir ton çözüm var. Bu çözümler gerçek hayatta kullanım senaryosu arıyor. Eğer teknolojiyle aranız iyiyse bence girişimciler için güzel fırsatlar var. Yani akıllı kumaş teknolojilerine kadar Recep fuardan bu sene herkesin ilgisini çekmeyecek şeylere de yer verdik. Son kullanıcı SSD'leri, ekran kartları ve bilgisayarlarla ilgileniyorsanız kısa kısa videolarımıza mutlaka bakın ama daha fazlası için de 70-80 küsür video mu <laughs> paylaştık? Daha fazlasını paylaştık. Hepsini izleyebilirsiniz yani arkadaşlar.
Evet, videonun altında Computex 2023 playlistimize bir link koyarız arkadaşlar. Oradan hepsini teker teker izleyebilirsiniz.
Evet, bütün ekibe de teşekkürler bu arada. Tayvan'dan biz ateş ederken resmen <laughs> Türkiye'ye videoları tıkır tıkır yayınladı İstanbul'da arkadaşlarımız. Onların da ellerine sağlık.
Evet, bütün ekibe teşekkür ediyoruz. Computex 2023 özetimiz bu şekildeydi. Bir başka videoda görüşmek üzere ve son olarak bu içeriklere ve video sponsor olan İtopya'da teşekkür edelim.
Tabii zaten videolarımızda onların da hep reklamlarını gördünüz. Gelecek fuarlarda da reklamları görmeye devam edeceksiniz. Sponsor desteği bu tür şeylerde önemli. Çünkü Tayvan'a uçak bileti bedava değil arkadaşlar.
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Yeni videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.